Çok güzel, ben beğendim.
Ben de beğendim. Verin elinizi. Biz bu evde 2 sene boyunca oturacağımıza söz versek.
Çok güzel.
Siz de bizden ilk 5 ay hiç kira almasanız. Olur mu?
Olur olur.
Olur.
Olur olur.
Olur, hem de ne güzel olur.
Olur olur olur.
Canım olur mu? Nerede görülmüş? Kim yapar böyle bir şey?
TTNet. Şimdi TTNet'e 2 yıl abonelik sözü veren herkese ilk 5 ay internet bedava.
Evet, şimdi TTNet'li olmak isteyen tüm yeni müşterilerin bir sözüne ilk 5 ay internet bedava. Bu fırsat kaçmaz. Siz de kampanyadan yararlanmak için hemen TTNet satış noktalarına gelin.
Ekranların en dinamik aktüel tarih programı İstanbul'da Bir Don Kişot bu hafta Üsküdar'da. Ünlü İstanbul tarihçisi ve müzisyen Haldun Hürel'in yerinde anlattığı programın bu haftaki konusu Üsküdar semti ve Üsküdar'ın tarihi zenginlikleri. Mihrimah Sultan Külliyesi, 3. Ahmet Çeşmesi, Yeni Valide Külliyesi, Mimar Sinan Hamamı, Şemsi Ahmet Paşa Külliyesi ve filmlere konu olan Kız Kulesi. Haldun Hürel'le İstanbul'da Bir Don Kişot, Pazar günü saat 17.10'da bugün TV'de.
Değişim zamanı gelmişti Serpil. Yarın sabah ilk iş gidelim.
Tamam canım.
Allah Allah, bu ne? Kimsin sen? Nereye gidelim?
Nevzat!
Hafızasını kaybetmiş. Onu ancak bir şok geri getirebilir.
Kapı çalıyor. Anne! Anne!
Son çare faturalar.
Hey! Bıktım evin faturalarından Serpil.
Aa, beni hatırla.
Aa, Serpil. Hatırladım tabii. Aşkım, o günlere gideceğimizi hatırladım. Ava'ya gidecektik biz. Geçmiş olsun bize.
Nevzat Bey haklı. İnsan faturasında ne geleceğini bilmek ister. Siz de Avea'ya gelin. Her şey dahil 55 liraya her yöne 2000 dakika, her yöne 2000 SMS ve 2 GB internetin keyfini çıkarın. Faturanız 55 lirada dursun, kontrol sizde olsun.
Hayat değişir Avea'yla.
Hey çocuklar, müjde! Bu kalemler sihirli. Yaz, çiz, oyna. Mührünü basmayı unutma. Mühürlü kaleminiz yarın, gazeteniz bugünle bedava.
Türkçe Pop, Radyo Kanal Türk.
Yenilenen yüzüyle Bugün.com.tr yayında. En sıcak gelişmeler, son dakika haberleri, tutkunu olduğunuz fotoğraf ve video galeriler, köşe yazıları, yorumlar, paylaşımlar ve daha fazlası yine Bugün.com.tr'de. Şık tasarımı, çarpıcı efektleri ve kolay kullanımıyla haber sitenizin keyfini sürün. Bugünün haberini Bugün.com.tr'den takip edin.
Bimeks'te hafta sonuna özel tüm notebook, tablet, masaüstü bilgisayar, televizyon ve cep telefonlarında %25 indirim. Bu fırsat kaçmaz.
İyi fiyat Bimex'te.